Salam, əleykum qardaşlar. Bu gün videoda gördüyünüz bütün quşların hamısı saxtdır. Hamısı saxtdır. Göylər erkək mayacudludur. Sonra qara başlar var. Çiy baş, əbrəşe şəkli mayac. Qırmızı baş. Gəldin. Evet. Görsen görsen geçer. Ha? Görsen geçeri özüne sapat. Geçeni özüne sap ne falzanı

bu ne diyor? Şu an. Mazem, yani, bu da Sen, sen özüm bir tane ne karan kaçtı? Ya karan kaçtı. Evreşler mi Ondan sonra. Ha ne bu? Ha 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 Bir karan.